El değmemiş, el değmemiş bütün acılarını öpmek istiyorum senin. Hani, hani o en onulmaz dediğin, en gizli saklı yanlarını, bütün kederlerini damlatıp kirpiklerinden, sana değmiş bütün hüzünlerini silmek istiyorum yüzünden. Sanki, sanki Eyyub'un sabrına düşen mükafat gibi bu sevda. Sanki, sanki Nuh'un gemisinden el ele çıktık. Sanki, sanki kıyamda bulduk birbirimizi. Öncesiz bir hayatın ilk adımı bu sevda. Seninle yürümek öyle güzel ki, öyle güzel ki yeniden sevmek. Papatyanın bize düşen son yaprağı gibi, ekmeğin eline düşmüş kokusunu avucundan öpmek gibi. Uzay çağında yıldız toplamak gökyüzünden. Bir ömrü, bir ömrü gözlerinde yaşamak. Öyle de güzel işte seni sevmek. Öyle de güzel işte seni sevmek.